Kıymetli dostlar, herkese merhaba. Fecr-i Âti dönemi, ikinci Meşrutiyet dönemi Türk Edebiyatı'nın son videosu ile karşınızdayız. Bu videomuzda bu senenin çıkmış sorusu olan Emin Bülent Serdaroğlu, Şehabettin Süleyman, Müfit Ratip, Fazıl Ahmet Aykaç, İzzet Melih Devrim, Cemil Süleyman Alyanakoğlu ve Ahmet Samim'den bahsedeceğiz. Hadi Emin Bülent Serdaroğlu'yla başlayalım. Ne güzel söylüyor değil mi? Dağlar lisana gelse de anlatsa hepsini. Binlerce can dirilse de nakletse geçmişi. Garibin cebini zalimi affetmedim seni. Türk'üm ve düşmanım sana, kalsam da bir kişi. Galatasaray Spor Kulübü'nün kurucuları arasında olan sanatçı aynı zamanda Galatasaray'da şu anda Kerem Aktürkoğlu'nun oynadığı bölgede, yani sol ön bölgedeki hücum futbolcusudur. Kendisi arkadaşlar Galatasaray'ın ilk kaptanıdır. Balkan Savaşı'na, Birinci Dünya Savaşı'na, Suriye cephesine, Çanakkale cephelerine savaşlara katılmıştır. Politikadan uzak durmaya çalışmış fakat milliyetçi ve vatansever bir insan olduğunu unutmayalım. Kendisi toplumsal ve ulusal konuları güçlü bir anlatımla şiirleştirir. Servet-i Fünun, Musavver, Muhit, Aşiyan, e, Donanma dergilerindeki şiirleriyle ününü genişletir. Fransız edebiyatını takip eder, Edebiyat-ı Cedide neslinin tesiri altında kalmıştır. Tam bir Tevfik Fikret hayranıdır. Fecr-i Âti etkisinde yazmış olduğu şiirleri uzun, süslü, sanatlı ve şahsi konularda yazılmıştır. Fakat bakıldığı zaman eserlerinde destansı özellikler de görülebilir. Aşk, ayrılık, ölüm sanatçımızın işlemiş olduğu önemli temalardandır. Tevfik Fikret'i örnek aldığını söylemiştik. Tıpkı Tevfik Fikret gibi başlangıçta bireysel konuları işlemiş olsa da sonradan toplumsal konular üzerinde durmuştur. Yunanların Girit'te çıkartma yapmasından sonra Victor Hugo'nun Mavi Gözlü Yunan Çocuğu adlı şiirine karşı Kin isimli bir şiir yazar. Hatta bu şiiri Mustafa Kemal Atatürk çok beğenir. Kin şiirinin haricinde bir de Hisarlara Karşı adlı bir şiiri vardır. Bu iki şiir arkadaşlar milli edebiyat döneminin aslında bizlere karşı bir habercisi olmuştur diyebiliriz. Şiirlerine bakıldığı zaman benzetme sanatından, istiare sanatından çok fazla etkilenmiştir. Ahmet Haşim onun için şu ifadeleri kullanır. Türk şiirinin üzerinden, üstünden bir kuyruklu yıldız gibi geçti. Ondan ağzımızda tamamlanmamış bir lezzet kaldı. Bu ifadeleri kullanmıştır. Bakıldığı zaman arkadaşlar, biz Mavi Gözlü Yunan çocuğuna karşı yazılmış olan Kin şiirini Mustafa Kemal Atatürk'ün çok beğendiğini söylemiştik. Peki ne diyordu o şiirde, hatırlıyor musunuz? Yüksel semayı mağribe göster de alnını, dök kalbi safı millete feyzi beyanını.
Al bayrağınla çık, yürü saken zafer nüma. Bir gün şehit olunca da olsun kefen sana. Ey makberi muazzam ecdadı titreten, düşman sedası sus, yine yükselme gölgeden. Düşman hilali rayeti İslam'ı hürmet et, toplar boğar hitabını dağlarda akıbet. Bu şekilde devam eden bir şiirdi arkadaşlar Kin şiiri. Ben tam istediğim gibi okuyamamış olsam da bu şiiri de unutmayalım. Ee, bir de arkadaşlar şunu da unutmayalım. Demiştik ya milliyetçi duyguları, milli haber, milli edebiyatın habercisi diye. Onun için de arkadaşlar şunu söyleyebiliriz. Hani Hisarlara karşında diyordu ki Türk'üm ben. Oğuz nesli benim nesli vakurum. Altaylara bağlar benim alnımdaki nurum. Yani bu ifadeleri kullanırken arkadaşlar ben görüyorum milli edebiyat var, Türkleşme var, Türkçülük, milliyetçilik, ulusalcılık var. Kimde var? Emin Bülent Serdaroğlu'nda. Peki Emin Bülent Serdaroğlu'nun eserleri nelerdi? Arkadaşlar Salih Zeki Atay tarafından çevrilmiş olan eserleri var. Bir de e, Rifat Necdet Evrimer tarafından Fecr-i Ati şairleri e, Emin Bülent Serdaroğlu adı altında böyle küçük şiirleri de yer alıyor. En ünlü şiirleri Kin, Hatay'a Selam, Hatay'ın anavatana katılmasını anlatır. Hisarlara karşı, Kin ve Hisarlara karşı neydi arkadaşlar hatırla? Milli edebiyatın habercisiydi. Bir destan gibi veya bir destandan olarak da bilinebilir. Dev şarkısı. Hatip diyor ki, bu eserleri önemlidir arkadaşlar. Çöller bu şiirleri önemlidir. Şimdi Hatip diyor ki şöyle de görebilirsiniz. Özür dileyerek şuradan bir kalemimizi alalım. Hatip yerine Hatif. Bu senenin çıkmış sorusu değil mi arkadaşlar? Hatif şeklinde de görürsünüz. Yani şuradaki P yerine F'yi görürsünüz arkadaşlar. Şaşırmayın. Yine doğrudur. Hatta orijinal kitabın adı da Hatif diyor ki şeklindedir arkadaşlar. Peki devam edecek olursak. Hani Emin Bülent Serdaroğlu hakkında söylememiz gerekenleri söyledik. Şimdi sırada kim var? Şahabettin Süleyman var. Şahabettin Süleyman arkadaşlar bu dönemin en önemli tiyatrocularından bir tanesi. Kendisinin Çıkmaz Sokak adlı tiyatrosunun ahlak dışı bulunması üzerine kendisini öğretmenlikten atarlar. Şahs, sanat şahsi ve muhteremdir cümlesi sanatçının bizzat kendisine aittir. Hangi eserinde bu ifadeyi kullanıyor? Çıkmaz Sokak adlı eserinde kullanıyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi şöyle bir mesele var. Fecr-i Ati topluluğu henüz bir araya gelmiş bin dokuz yüz dokuz. Fakat biz ne dedik? Beyannameyi bin dokuz yüz on yılında yayınlıyor.
Bunu yayınlamalarının sebebi şu. Yani geç yayınlamalarının sebebi sanat sanat için mi olacak? Sanat toplum için mi olacak? Yani sürekli farklı farklı fikirler var. Bunun üzerine bir Şahabettin Süleyman bir tiyatro yazar. Tıpkı hani bu Fecr-i Ati'yi anlatır aslında. Çıkmaz sokak. Sanat sanat için mi? Sanat toplum için mi? Sanat için mi? Toplum için mi? Bunun üzerine bunu yazar ve şu cümlesi de orada geçer. Sanat şahsi ve muhteremdir. Bu cümle arkadaşlar sanat düşüncesinin bu dönemde ne olacağını beyan eder aslında. bin dokuz yüz on iki yılından sonra siyasi faaliyetleri bırakmıştır. Rübab adlı haftalık bir dergi çıkartmıştır. Ve bu derginin arkadaşlar kendisi başyazarlığını yapmıştır. İlk yazısı İzmir'de yayınlanan Ahenk adlı dergide çıkan Cerihayı Namus, Ceriha neydi? Yara demekti. Namus Yarası adlı öyküsüdür. Unutmuyorsun. Edebi hayatında Ömer Seyfettin'in rolü büyüktür arkadaşlar. Çünkü kendisi Ömer Seyfettin gibi yaşamaya, onun gibi hikayeler yazmaya çalışır. Tiyatroları genelde tezli sosyal dramdır. Teknik açıdan bakıldığında zayıftır. Darü't Temsili Osmani ve Yeni Tiyatro Cemiyeti gibi tiyatro topluluklarına katılmış, tiyatroyla ilgili eleştiriler yazmıştır. Kendisi Tahsin Nahit'le birlikte arkadaşlar birçok tiyatro yazacak. Bunlar içerisinde Kösem Sultan ne olacaktı arkadaşlar? İş ilk müşterek tiyatromuz olacak. Bunun haricinde Batı edebiyatı türü olan, tiyatro türü olan Nouvelle Diyalog şeklini edebiyatımıza tekellüm-i hikaye adıyla kazandırmıştır. Yazılarının ve eserlerinin ana temaları aşktır, kıskançlıktır, ihanet, ihtiras, aile içi geçimsizlikler vesaire. Bunlar neden var peki? Çünkü bu sanatçımız Halit Ziya Uşaklıgil'den etkileniyor, unutmuyorsun. Fanteziye dediği mensur şiirleri yazmıştır arkadaşlar. Mensur şiirler kimle başlıyordu? Bana bir hatırlat güzel kardeşim. Halit Ziya Uşaklıgil'le başlıyordu. Peki sonrasında kim devam ettiriyordu? Hüseyin Nazım devam ettiriyordu. Mehmet Rauf devam ettiriyordu. E, Hüseyin Cahit Yalçın devam ettiriyordu. Daha birçok sanatçımız devam ettirecek. Şahabettin Süleyman ne, ne ismini vermiş? Fantaziye, unutmuyorsun. Nailer adlı bir edebi oluşum gerçekleşmiştir. Buna Nesli Ati de denir. Arkadaşlar Nesli Ati veya Naile, Nailer topluluğu Şahabettin Süleyman'ın desteklediği fakat kısa ömürlü, çok da edebi bir yankı uyandırmamış olan bir topluluktur. Hatta şunu da söyleyelim, Fecr-i Ati belki de e, Ahmet Haşim olmasa bu kadar duyulmayacaktı. Tahsin Nahit olmasa bu kadar duyulmayacaktı. Emin Bülent Serdaroğlu olmasa bu kadar duyulmayacaktı. Daha doğrusu Ahmet Haşim'in inadı olmasa, çünkü Ahmet Haşim devam ettiriyor. Evet, Fecr-i Ati bitti ama adam devam ettiriyor. Bunu öz saf şiircilerde devam ettiriyor. Yedi meşalecileri etkileyerek devam ettiriyor. Unutmuyorsun. Tamam mı Cancağız? Türkiye'de modern anlamdaki edebiyat tarihi çalışmalarının kurucusu sayılır.
Abdülhak Şinasi Hisar onun hakkında şöyle bir ifade kullanır. Büyük aşkların değil, küçük iptilaların adamıdırlar. Peki arkadaşlar burada küçük iptilalar derken ne demek ister? Bunu da sizlere böyle bir kısaca açıklamak istersek şu ifadeleri kullanabiliriz. Yani arkadaşlar iptila derken yani böyle bir tiryakilik, bir ihtirastan bahseder, böyle bir hırstan bahseder. Yani böyle bir takıntı durumu vardır. Abdülhak Şinasi Hisar, hatırlayın ne demiştik arkadaşlar onun içinde? Ee, Ahmet Haşim'in okul arkadaşı demiştik. Peki eserlerinden bahsedelim cancağızım. Eserlerinden bahsedeceğimiz zaman ilk önce neyden bahsedeceğiz? Fırtına. Fırtına nerede vardı güzel kardeşim? Hatırla. Fecr-i Ati Kütüphanesi'nin içerisindeki eserlerden bir tanesinin adı Fırtına değil miydi? Evet hocam oydu. Çıkmaz Sokak. Neden önemliydi? E burada bakıldığı zaman beyanname oluşacağı sırada bir ikilemde kaldılar ve bu ikileme Çıkmaz Sokak adını verdiler. Sanat şahsi ve muhteremdir. Ve bundan dolayı Şahabettin Süleyman öğretmenlikten atılıyor. Nakat. Aralarında önemli değil. Karun önemli değil. Karun'un zenginliğini anlatır. Avdet önemli değil. Aziz katil önemli değil. Kül ve burgu önemli değil. Yeni izdivaçlar da önemli değil. Az önce Tahsin Nahit'i anlatırken de söyledik. Kösem Sultan önemlidir. İlk müşterek tiyatro olarak geçer. Osmanlı Sani neydi? İkinci Osmanlı. Kırık Muhafazı, Talak, Bir Mücadele Hissiye, Ben Başka gibi eserleri de var. Ama benim için önemli olan Kösem Sultan'dı. Hikaye olarak da Fırtına bilinir. Arkadaşlar tiyatronun yine bir hikayesi de yapılmıştır. Bunu da bilelim. Cerihai Namus da sanatçımızın ilk eseridir. Namus yarası olarak da bilinir. Demiştik ya az önce e, ders kitapları da hazırlamıştır diye. Tarihi Edebiyatı Osmaniye, Yeni Osmanlı Tarihi Edebiyatı. Bunu arkadaşlar Fuat Köprülü ile beraber yazmıştır ama bana sorarsanız ders kitapları karşınıza çıkmaz. Zaten Şahabettin Süleyman'ın çıkması bir mucizeyken neyle çıkar? Cerihai Namus, Fırtına, Çıkmaz Sokak, Kösem Sultan. Bu dördüyle çıkar arkadaşlar. Bunların haricinde çıkacağını düşünmüyorum. Peki antolojileri, birçok antolojisi var arkadaşlar. Bunların hepsini bilmemize gerek var mı? Bana sorarsanız yok. Namık Kemal ile ilgili, Abdülhamit Tarhan'la ilgili, bunlarla ilgili zaten birçok yazılıyor arkadaşlar. Birçok antoloji yazılıyor. Fikri eserleri Meşrutiyeti, Meşrutiyette Terbiye-i Etfal. Bunu Fuat, Kef, e, Fuat Köprülü ile beraber yazıyor. Çocuklar için meşrutiyette terbiye nasıl edilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ee, Osman, Osmanlılıkta Vahime-i Mesuliyet. Bu da önemsiz bir eserdir arkadaşlar. Benim için yani önemsiz derken şu anda Ö A B T için bilmemiz gerekmiyor anlamında söylüyorum. Fırtına, Çıkmaz Sokak, Cerihai Namus, Kösem Sultan. Bu dört eserini biliyorsun, yoluna devam ediyorsun güzel kardeşim. Hadi bakalım devam edelim. Müfit Ratip. Arkadaşlar Müfit Ratip bu dönemin en önemli eleştirmenlerinden biridir. En önemli iki eleştirmeninden biridir. Diğer eleştirmeni kim bilmemiz gereken? Arkadaşlar mizahşör olan Fazıl Ahmet Aykaç olacak. Ondan da birazdan bahsedeceğiz. Peki. Edebiyatta mensur şiirler yazarak başlamış. Sonrasında tiyatroya yönelmiştir. Servet-i Fünun, Resimli Kitap, Musavver Muhit gibi yayın organlarında tiyatro eleştirileri yazmıştır. Fecr-i Ati topluluğu, topluluğu içerisinde tiyatro ile ilgilenen iki önemli isimden biridir. Bir diğer önemli isim kimdir diye size soracak oldukları zaman Tahsin Nahit. Bak, Tahsin Nahit. Ve hocam bu adalar şair değil miydi? Ne işi var tiyatroyla? Arkadaşlar adam tiyatro uğruna ölüyor ya. Daha ne olsun? Tiyatro tekniği bakımından toplulukta öne çıkmıştır. Unutma. Kadın erkek ilişkilerini ve bu ilişkilerde çarpıklıklar ana temalarıdır. Edebiyatımızdaki ilk tiyatro eleştirmenlerinden biridir. Bilmen gereken tiyatro çeviri romanı. Güzel Dost, unutmuyorsun. Sayfiye'de Zincir. Sayfiye'de Zincir, Zeki Çocuk, Kaniçe Müdafası ve Tiryaki Hasan Paşa. Tiryaki Hasan Paşa'yı Refik Halit Kara ile beraber yazıyor. Fakat dediğim gibi sanatçının güzel çeviri romanını bil. Adapte, Bir Sükût-u Natamam, Bir Buhran, Kadın Pençesi, Büyük Gece, Hücum, Hırsız, Namus. Bunları tamam keza bil. Ama benim için bilmem gereken ne? Zeki Çocuk, Zincir, Sayfiye'de. Bunları bilsen sana yetiyor. Kaniçe Müdafası bana sorarsan bilme. Tiryaki Hasan Paşa, hadi Refik Halit Kara ile yazıldığını bil. Başka bir şey bilmem. Unutmuyorsun. Müfit Katip'in zaten sorulacağını düşünmüyorum. Ama oldu sordu. Ne diye sorulacakmış arkadaşlar? Güzel Dost çeviri roman, Sayfiye'de Zincir, Zeki Çocuk. Bunlar sorulabilir arkadaşlar. İlk tiyatro eleştirmenlerimizden kadın erkek ilişkilerini çarpıklarıyla ifade eder. Tiyatro tekniği bakımından toplulukta ikinci adamdır. Birincisi kimdi? Tahsin Nahit. Unutmuyorsun. Evet, şimdi gelelim mizahşöre arkadaşlar. Edebiyat mabedinin şeytanı olarak anılır. Niye? Bu abimizin bir eseri var. Neydi arkadaşlar? Şeytan diyor ki, hatta şarkı var değil mi? Şeytan diyor ki tövbeler etmeli diye. Ee, edebiyat mabedinin şeytanı olarak anılacak. Edebiyatta şiir olarak başlamış. Fakat daha sonrasında Fecr-i Ati toplumuna katılmış, orada mizahi eserler yazmış, hiciv türünde eserler yazmış. Unutmuyorsun. Daha çok eğitim, psikoloji ve felsefe alanlarında eserler yazar. Hüseyin Cahit Yalçın'ın çıkartmış olduğu Tanin gazetesinde mizahi şiirler yayınlamıştır. Meşrutiyet yıllarında idareyi, yönetimi, o dönemdeki İttihat ve Terakkicileri hicveden şiirler, yazılar yazmıştır. Mizah ağırlıklı şiirleriyle ve yazılarıyla dikkat çekmiş bir sanatçıdır. Tekrar tekrar söylüyorum ve şunu da söyleyebiliriz. Hiciv geleneğini mizaha dönüştürmüştür. İlk eserlerini Seyyare gazetesinde yayınlamıştır.
Demet dergisinde Fransızcadan şiir, düz yazı ve hikaye tercümeleri yapar. En önemli özelliği, tekrar ediyorum, iğneleyici, hiciv, hicvin mizaha dönmesidir. Rıza Tevfik Fazıl Ahmet Aykaç için şöyle bir ifade kullanır. Politipik bir insan çok değişik alanlarda kültür sahibi. Bu ifadeleri kullanır. Bu ifadeler önemlidir arkadaşlar. Eserlerine bakalım. Divançe-i Fazıl veya bir diğer ismiyle Teşaür-ü Nafiyane. Çok önemli mi? Bana sorarsanız değil. Benim için önemli olan ne peki? Güzel kardeşim, senin için önemli olan Harman Sonu. Neymiş arkadaşlar? Harman Sonu. Gelecek asırlarda tarih dersi, o da önemli değil. İkinci sis önemli değil. Benim için önemli olan soru arasında çıkacak olan Harman Sonu. Hatıra kitaplarından Kırpıntı. Kırpıntı önemlidir. Deneme ve hatıra. Şeytan diyor ki, edebiyat mabedinin şeytanı diye anıyorduk değil mi arkadaşlar? O yüzden unutmuyorsun. Yol karnesi siyasetname önemli değil. Terbiyeye dair önemli değil. Şu şiirler, hicivler önemli değil. Benim için önemli olan şeytan diyor ki, kırpıntı, harman sonu. Unutma. Bunlar kalsın. Tamam mı? Daha önce Ahmet Şuayb'i sordular Servet-i Fünun'un eleştirmeni diye. Burada da Fazıl Ahmet Aykaç'ı sorabilirler. Neden olmasın? Şimdi devam edelim. İzzet Melih Devrim. Arkadaşlar Anadolu Ajansı'nın müdürlüğünü o dönemde yapmıştır. Bakın bu sanatçımız Türk Edebiyatı'nı çok önemsenmese de dünya edebiyatında yani Avrupa'da çok önemsenen, çok sevilen bir sanatçımızdır. Paris Yazarlar Birliği'ne daimi üye olarak seçilir. Fecr-i Ati topluluğuna katıldıktan sonra hikaye, roman, tiyatro, mensur şiir türlerinde eserler verir. Yazdığı romanlara da duygusal aşkları anlatır. Sermet adlı bir eseri var, onu unutmuyorsun. Sorarlarsa sana bunu soracaklar. Sermet adlı romanını Fransızcaya çevirmiş. Hatta ön sözünü kim kaleme almış? Pierre Loti almış. Ne demiştik arkadaşlar? Bu sanatçımız yurt dışında ilgi görür. Bak nerede ilgi görüyormuş? Yurt dışında ilgi görecek. Türk Edebiyatı'nın batılılaşmasındaki büyük gayretleri takdire şahandır. Evet, devam edelim. Başka. Arkadaşlar ne dedik? Bu adamı bize sorarlarsa nereden soracaklar dedik? Sermet'ten. Niye? Çünkü hatırla ne demiştik? Pierre Loti ön sözünü yazıyor Fransızcaya çevrildiği zaman. Diğer romanı Tezat önemlidir. İki romanı da önemlidir. O yüzden romanlarını bileceksin. Her güzelliğe aşık. Arkadaşlar hikaye, gezi notları beraber burada vardır. Çok önemli midir? Bana sorarsanız değil ama bilmek isterseniz bilin. Hüzün ve Tebessüm. Burada arkadaşlar mensur şiirler, mektuplar, küçük hikayeler yer alır. Oyunlarından şu önemlidir. Leyla veya Leila. İki, ikisi de farklı farklı oyunlardır. Henry Batalya çok önemli değil. Antero, Fantasio e, ve Lorenzaccio, Meşaleler bunlar da çok önemli değil. Benim bilmem gereken Tezat, Sermet, Leyla. Unutmuyorsun. Sermet'in ön sözünü kim yazmıştı Fransızca çevirdiği zaman? Pierre Loti. Evet güzel kardeşim.
Cemil Süleyman Alyanakoğlu. Arkadaşlar eser bakın bu abimiz böyle bir tıp doktoru. Hani e, hayatının yirmi yedi yılı gurbette geçiyor. Kendisi bakıldığı zaman ne demiştik? E, bir askerdir. Asker olduğu için bir de e, mesleğinden dolayı arkadaşlar çok fazla kitap yazamaz. Ama şunu söyleyebiliriz. Sürekli cephede olması, gurbette olması, askeri olarak bir doktor olması arkadaşlar bu onun eserlerine sürekli yansımıştır. Ve biz sürekli kahramanlarda cepheden cepheye giden ya da doktorluk mesleğiyle ilgili ifadeler göreceğiz. Peki bu sanatçımız kimin etkisinde? Halit Ziya Uşaklıgil. Meşrutiyetten sonra yazmış olduğu hikaye ve romanlarla edebiyat dünyasında tanınmıştır. yirmi üç yılın bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra Güneş Dergisi'nde ve Vakit Gazetesi'nde hikaye yazıları yayınlanmıştır. Eserlerinde Halit Ziya Uşaklıgil'in, Mehmet Rauf'un etkileri görünür ama ağırlıklı Halit Ziya'nın etkisi vardır. İlk hikayelerinde aşk ve kadın ön plana çıkmıştır çünkü Mehmet Rauf etkisindedir. Kahramanlarında mesleğinin ve sürekli cephelerde yer almasının açık izleri görülmektedir. Az önce söylemiştim, doktordu kendisi, aynı zamanda da bir askerdi. Hayatının yirmi yedi yılı gurbette geçiyor dedik. Romantik bir duyarlılıkla halk tiplerini işlemiştir. Hikayelerinde doktor hasta ilişkileri. Niye? Çünkü kendisi doktor. Aşırı duygusal hastalıklı tipler. Bak yine hasta var. Mutsuz ilişkiler. Yani hastalıklı ilişkiler. Bak gördük mü? Bu abimiz eşittir hasta. E o zaman ben Mehmet Rauf'la Halit Ziya'nın etkisi olduğunu biliyorum. Teknik bakımdan kusurlu olsa da psikolojik tahlillerinde başarılıdır diyebilir miyim? Diyebilirim. Niye? Çünkü doktor hasta ilişkisini biliyor. Mutsuz ilişkilerin nedenini biliyor. Kendisi zaten psikoloji konusunda uzman. Unutma. En önemli eserlerinden İnhizam. İnhizam neredeydi? Fecr-i Ati Kütüphanesi'ndeki eserlerden bir tanesiydi. İnhizam'ı unutma. Siyah Gözler önemli arkadaşlar. Kadın Ruhu önemli. Timsali Aşk bir diğer Fecr-i Ati Kütüphanesi'nde olan eseri unutma. Ukde önemli. Bu sanatçımızın beş tane eserini bilmemiz bizlere yetiyor, hatta artıyor bile. İnhizam, Siyah Gözler, Kadın Ruhu, roman. Timsali Aşk, Ukde, öykü. Unutma güzel kardeşim. Hadi devam edelim. Ahmet Samim son sanatçımızla birlikteyiz arkadaşlar. Bu sanatçımız arkadaşlar roman, hikaye, şiir, o bu yazmamış. Bu abimiz gazeteci. Fecr-i Atiler içerisinde sadece gazetecilikle uğraşmış. Hatta dedik ya hangi matbaanın etrafında toplanıyorlardı cancağızım? Hilal Matbaası'nın etrafında toplanıyorlardı. Peki Hilal Matbaası'nı bin dokuz yüz dokuz yılında Mart ayında otuz bir Mart olayından sonra çıkartan kişi kimdir?
Ahmet Samim'di. Değil mi? Orada arkadaşlar vuruluyor vesaire. Başına birçok dert geliyor. Bundan sonra gidip Hilal gazetesini çıkartıyor. Bir ara Sade-i Millet gazetesinde başyazarlık yapmıştır. bin dokuz yüz on yılında akşam, e, akşamında Fazıl Ahmet Aykaç ile gazeteden dönerken Bahçekapı'da vurulur ve öldürülür. Suikast ile öldürülen ilk gazetecilerden bir tanesidir. Fakat şunu da unutmayın. Türk basımı, Türk basınında İttihatçıların kurşunlarını hedef alan, hedef olan özür dilerim, ilk şahsiyet Hasan Fehmi Bey'dir. Arkadaşlar Ahmet Samim'in sınavda çıkacağını düşünmüyorum ama genel kültür gibi bir yerde neden çıkmasın diyorum. Bu yüzden sanatçımıza yer verdik. Evet güzel dostlarım, cumartesi günü soru çözümü yapacağız. Fakat bu defa soru çözümünü kuvvetle muhtemel, daha emin değilim ama kuvvetle muhtemel Instagram üzerinden yapacağız. Yapacağımız sırada Tanzimat, Servet-i Fünun, Fecr-i Âti boşluk doldurma şeklinde o boşlukları dolduracağız. İnşallah güzel bir genel tekrar olacak. Hepinizi kalbinden öpüyorum, kalbinizden öpüyorum, gönlünüzden öpüyorum. Umarım önümüzdeki yıl atanmış bir öğretmen olarak karşımda durursunuz. Hepiniz Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar diliyorum.